Tarikat nedir? Tarikat Arapça bir kelime olup Arapçada tarik kökünden türemiştir. Yani tarikse yol demektir. Manevi bir yol. Allah'a ulaştıran manevi bir yol manasında kullanılmaktadır. Tarikat, Allah'a ulaşma ve onu tanıma yollarından olmazsa olmazı ve en önemlisidir. Tarik, Arapçada yol olup tarikat ise bu kelimenin çoğuludur. Yollar manasındadır. Mezhep kelimesi ise Arapçada zehebe, gitmek fiilinden türemiş olup anlam olarak benzemektedir. Lakin tarikat tasavvuf için yol, mezhep ise şeriat için yol demektir. Tarikat keşfe, ilhama ve şeriate dayanırken mezhepler ise nakle, yani kitaplara ve peygamberlere dayanır. Tarikatlerin başında mürşit yani manevi önderler bulunur ve bunların eşliğinde tasavvuf öğretisi uygulanır. Bu yolda, manevi yolda yürüyen kişilere ise mürit adı verilir. Bu tasavvuf yolunda ise zikir, tefekkür, rabıta, murakabe ve nafile ibadetler bulunur. Tarikatlerden murat yani gaye, hakiki bir mürşit bulup manevi bir yol ilerleyiş içine girmektir. Bir kimse kendi nefsinin hallerini gözden geçirip incelediğinde kendisinin ahlaki olarak ne kadar çok noksan olduğunu ve bu ahlaki noksanlığı giderip yeterli olgunluğa kavuşabilmek için de başkasının yardımına muhtaç olduğunu fark edecektir. Dolayısıyla kendi nefsinin öz eleştirisini yapıp nefsindeki bu noksanlıkları gören kişi ahlaki değerlerindeki bu noksanlıkları giderip kemal bir olgunluğa erişebilme yollarını araştırmaya yönelecektir. Tarikat erbabı bu noksanlık ve kemal olgunluk dereceleri arasındaki hareketliliğe seyr-i sülük, bu seyr-i sülükten bahsedilen ilme de tasavvuf demişlerdir. Tarikatler ise bu faaliyetleri gerçekleştirmek için tarihi süreç içerisinde oluşan irfan ocaklarıdır. Kur'an ve sünnetten beslenen tasavvuf geçirdiği aşamalara dair özetle İbn Haldun rahimehullah mukaddimesinde şu ifadelere yer verir. Tasavvufun geçirdiği aşamalar.
İlimler yazılıp tedvin edilince alimler fıkıh usulü, fıkıh kelam, tefsir ve benzeri alanlarda eserler kaleme alınca tasavvuf ricali ve tasavvuf ilmi hakkındaki ilimlerini kayda geçtiler. Tasavvuf sadece ibadet yolu olarak biliniyorken bundan sonra tedvin edilmiş bir ilim hüviyetinde kendini göstermiştir. İkinci aşamada ise tasavvuf şeyhleri iki, üçüncü ve dördüncü Hicri asırlarda manevi terbiyeye ihtiyacı olduğunu düşünen kimseler ki bunlara mürid denilir. Bu büyüklerin etrafında toplanmaya başlamışlardır. Böylece İslam'da ilk defa tarikatlar ortaya çıkmış oldu. Yine son dönem Hanefi muhaddis ve fakihlerinden Zafer Ahmet Osmani rahimehullah tasavvufun tarihi süreç içerisinde geçirdiği değişimi, İslami ilimlerin geçirdiği değişimden farksız olmadığını özetle şöyle anlatır. Tasavvufun tarihi süreci. Tasavvuf hem zahirin hem de batının mamur hale getirilmesinden ibarettir. Zahirin imarı salih ameller ile, batının imarı ise Allah'ı zikretmek, ondan gayrına yönelmemek, onun güzel ahlakıyla benzemek ve çirkin arzu ve kötü huyların neticesinden arınmakla olur. Selef-i Salihin döneminde bu durum başka bir şeye gerek duyulmadan maneviyat erbabının sohbeti bereketiyle elde ediliyordu. Bu bir bakıma ilk nesil sahabe ve tabi'in İslami ilimlerin tedvin, kitap haline getirilmesine muhtaç olmaksızın bu ilimlere vakıf olmalarına benzer. Bilindiği üzere sonraki nesiller çeşitli sebepler nedeniyle ilimleri sistemleştirip kayda geçirmeye ihtiyaç duydular. Bu bağlamda ilim inkişaf etti. İlimlerde yaşanan bu değişimin bir benzeri de fitnelerin yaygınlaşmasıyla tasavvuf ehli arasında da olmuştur. Bunun üzerine maneviyat sultanları nefsi terbiye etmek için riyazet, mücahede gibi tasavvufta bir kısım ek tedbirleri almayı uygun görmüşlerdir. Kuşkusuz diğer ilimlerdeki vasıta araçların konumu ne ise tasavvuf sahasındaki vasıta araçların durumu da aynıdır. Aksi takdirde bu araçların bağlı olduğu amaçların hepsi Kur'an ve sünnete yer alan nas deliller ve sahabe tabi'in sözleriyle desteklenmiştir. Son olarak tarikat tasavvufun sistemleşmiş şeklidir. Tarikatler hakikatlerin yollarıdır.
Tarikatler şeriatın birer delili, ab-ı hayat dağıtan bir kevser kaynağıdırlar. Asırlardır nice ehli iman bu menbaadan içmiş, bu muazzam hazineden istifade etmiştir. Tarikat, Resulullah'ın miracının gölgesinde kalp ayağıyla ruhani bir seyr-i sülüktür. Tarikat, hakikate giden bir yol olmakla beraber tek yol değildir. Bütün hak tarikatler esaslarını Kur'an'dan almışlardır. Tarikatı kabul etmek istemeyen bazı kimselerin Hazreti Peygamber Efendimizin devrinde tarikat var mı şeklindeki soruları bir cerbezeden ibarettir. Zira tarikatın bütün esasları zaten Resulullah Efendimizin tatbikatına dayanmaktadır. Yani uygulama vardır fakat adı tarikat değildir o zaman. Şimdi ise tarikat. Tarikatın belli bir sistem içinde ortaya çıkması Hicri üçüncü asra dayanır. Cüneyd-i Bağdadi, Beyazıd-ı Bestami Hazretleri gibi zatlar tarikatın ilk önderlerindendir. Daha sonraki dönemlerde gelen Şah-ı Nakşibendi Hazretleri, Abdülkadir Geylani Hazretleri, Mevlana Celaleddin Rumi, İmam Rabbani Hazretleri ise tarikatın en meşhur kahramanlarıdır.